Tamam. Ee, değerli Anadolu Web T V ve Ajans altmış beş izleyicileri, e, AK Parti Van İl Başkanlığı temayül yoklamasındayız. E, aday adaylarıyla görüşüyoruz. Yanımda bir e, adayımız var. Zaten halkın bildiği birisi Veysel Ürüm. E, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
E, Veysel Bey, hani tanımayanlar bilmeyenler için öncelikle sizi birkaç kelimeyle tanıyabilir miyiz?
Veysel Ürüm, e, aday adayım AK Parti'den inşallah nasip olursa.
Hı hı.
E, bütün arkadaşlarımıza inşallah bugünkü e, temayül yoklamasında başarılar diliyorum. İnşallah Van e, doğru adayları zaten seçecektir. E, kişiler bizim için önemlidir, değerlidir. İnşallah hayırlısı olur.
Ee, ne düşünüyorsunuz e, katılım hakkında, adaylar hakkında ya da süreç hakkında düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Yani böyle izlediğimiz zaman çok güzel bir kalabalık var. Yani demek ki parti teşkilatı mensuplarının e, katılımı yoğun bir şekilde olmuş. E, güzel de olmuş. Aday adayları burada hep selamlaşıyorlar, kucaklaşıyorlar. Yani en azından aynı gemide olduklarının farkındalar. Hepimiz farkındayız. E, bence güzel oldu.
Ee, bir de özel bir soru sormuş olayım. Van'a dair özel planlarınız var mı?
E tabii e, az önce de yine başka arkadaşlarla röportaj yaptık. Bizim bir yıl öncesinden bugüne kadar dayanan bir çalışmamız var. Van'ın bütün sorunlarını çözümleriyle birlikte oluşturmuş olduğumuz, Ar-Ge birimimizle beraber çözümleriyle birlikte oluşturmuş olduğumuz yol haritamız mevcuttur. İnşallah bunu e, en kısa zamanda yetki verildiğinde uygulamaya da koyacağız. Allah izin verirse.
Ee, teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için, başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Kolay gelsin.
Sağ olun. Evet, e, siz de izleyici. Abi teşekkür ederim.
Tamam mı?
Ben logom bile gelmedi. Logo. Ama yarın mutlaka görüşürüz.
Ee, Yasin İpek. Haberleşelim. Eray Hoca.
Eray Hocam.
Evet değerli Anadolu Web T V ve Ajans altmış beş izleyicileri, şu anda e, ak Parti Van ak Parti İl Başkanlığı temayül yoklamasındayız. E, yanımızda e, Profesör Doktor Abdülmenaf Turan var. E, öncelikle birkaç kelimeyle sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Profesör Doktor Abdülmenaf Turan, bin dokuz yüz yetmiş dört Van İli Erciş ilçesi doğumluyum. yüzüncü Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Kamu Yönetimi bölümünde öğretim üyesiyken geçici bir görevle Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nda göreve başladım. Ee, bir yıldır da oradaydım. Ee, milletvekili aday adaylığı için istifa etmiş bulunuyorum. iki bin on dokuz yerel yönetim seçimlerinden de Erciş'ten belediye başkanı adayıydım. Çok az bir oyla seçimi kaybettik. Ee, ama bir, bir kritik bir eşiği açtık. İnşallah bundan sonraki süreçte de o eşiğin üzerine bir takım şeyler koya koya gideceğiz.
E, ortamı nasıl buluyorsunuz? Katılım e, geçen yıllara göre oranla düşük ama yüksek bir katılım var yine de.
Ben yani bürokrasiden şey biraz az.
E,
Ee, bir, yani bir işim o kısmı dikkatimi çekti. Yani bürokrasiden aday adaylığı evet az oldu biraz.
evet, istifa edenlerin sayısı az oldu biraz.
Ee, ama yine de teveccüh bence oldukça iyi. Ee, bir, bir şölen ortamı gibi burası şu anda. Ee, insanlar birbirleriyle tanışıyor, kaynaşıyor. Teşkilatlarla aday adaylarının buluşması, kadın kolları, gençlik kolları, ana kademe, mahalle başkanları, belediye başkanları, belediye meclis üyelerinin e, hepsinin olduğu bir ortam ve partinin aslında seçim sürecini yürütecek olan ekibin tamamı burada. E, bu aynı zamanda bir, bir şeydir, aynı zamanda bir kaynaşma e, hamlesidir. Bundan sonraki iyi süreci iyi yönetme açısından da e, oldukça verimli bir takım sonuçlar elde edilebilecek olan bir ortamdır diye düşünüyorum temayül yoklamalar açısından.
Ee, teşekkür ederim. Bir akademisyen olarak, bir profesör olarak ya da ekonomiyi bilen bir insan olarak soruyorum.
Evet.
Van'a dair, bölgeye dair ya da ülkeye dair e, tek önemli projeniz varsa onu alabilir miyim?
Türkiye'nin bence en ciddi sorunu Van'da, yani Türkiye'nin tamamıyla ilgili gerek iklim değişikliğinden kaynaklanan afetler, gerekse deprem gibi doğal afetlere karşı mücadele ve dirençli bir toplum, dirençli bir şehir oluşturma hedefi. Bütün afetlere karşı, bütün risklere karşı.
Teş- teşekkür ederim. Bu arada e, şu anda Van'da bir deprem bilinci çalıştayı var. Ben de o çalıştayın organizatörlerindenim.
Kolay gelsin.
E, o anlamda güzel işlerin olacağını düşünüyoruz.
İnşallah.
Teşekkür ederiz.
Ulusal Risk Kalkanı modeli, e, Türkiye'nin yeni afet yönetimi modeli olarak Cumhurbaşkanımızın açılışını yaptığı üç Mart tarihinde bir toplantıyla kamuoyuna duyuruldu. Sonra Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızın başkanlığında Gaziantep'te deprem bölgesinde bütün kurul üyeleriyle çok önemli bir toplantı gerçekleştirildi ve o sürece ilişkin hazırlıklar sürüyor. Ee, yani o, o, bu Türkiye'nin tamamına yayılacak olan bir şeydir. Önce on bir ilimizdeki de, e, depreme ilişkin yapılması gereken çalışmalar ama sonra Türkiye'nin geneline yayılması gereken çalışmalar hakkında da çok önemli fikirler edinebilirsiniz. Bence orayı da takip etmek gerekiyor.
E, çok teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için, başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet. Evet, sizdeyiz.